Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılından itibaren okullarda tekrar forma uygulaması başlattı. İl Milli Eğitim Müdürü Sinan Aydın değişen kıyafet yönetmeliğiyle öğrenciler için forma zorunluluğu getirildiğini hatırlattı.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim yılında serbest kıyafet uygulaması sona eriyor. Öğrenciler artık okula kendi okullarının belirlediği formalarla gidecek. Formalar sade, ekonomik, pamuklu ya da yünlü kumaşlardan üretilecek. Üzerinde logo veya işaret bulunmayacak. Her okul kendi formasını internet sitesinde yayınlayacak. Veliler istedikleri yerden alabilecek. Kıyafetler en az dört yıl değişmeyecek. Sağlık durumu özel olan öğrenciler doktor raporuyla farklı kıyafet giyebilecek. Hem devlet okullarında hem de özel okullarda formanın mecbur hale geldiğinin altını çizen İl Milli Eğitim Müdürü Sinan Aydın şunları söyledi.
Önceki yönetmeliğimizde de serbestlik yoktu. Şöyle, çoğunluk serbest kıyafet olsun istiyorsa serbest kıyafet olabiliyordu. Ama Türkiye'de çoğunluk okullarımızın tamamı düşünüldüğünde zaten forma istiyordu ve forma oluyordu. İstisna da olsa serbest kıyafet uygulayan okullarda Türkiye satım halinde vardı. Ama değişen yönetmelikle hem devlet okullarında hem de özel okullarımızda artık e, forma e, mecburu hale geldi. Forma da şu şekilde mecburu hale geldi. Okul yönetimi ve aile birliği yönetimi e, belirlenen kıstaslardaki formaları belirleyecekler ve web sayfasında ilan edecekler. Web sayfasındaki e, beğeni doğrultusunda o forma belirlenecek ve belirlendikten sonra dört yıl boyunca değiştirilemeyecek. Ayrıca forma üzerinde arma olmayacak, desen olmayacak, baskı olmayacak. Maksat şu, bakanlığımız şunu yapmak istiyor, kolaylaştırmak istiyor, tek el oluşmasın istiyor. Aile birlikleri bu satışa aracı olmasın istiyor. İstediği e, formanın üst kısmını A firmasından, alt kısmını B firmasından alabilsin. Hem ucuza hem de kaliteli formayı e, veliler rahatlıkla tedarik edebilsin istiyor. Bu maksatla yapılan bir değişikliğin bütün yönleriyle değerlendirildiğinde farklı farklı avantajları da var. İşte öğrenciler bir kıyafet yarışına girmesin. Aileler maddi külfet içerisinde zorlanmasın. Aileler öğrencilerin bu manadaki talepleri karşısında zor durumda kalmasın. Bütün yönleriyle de düşünülerek böyle güzel bir planlama yapıldı. Planlama da şu şekilde işleyecek. Her e, ikinci dönemin başında yapılan öğretmenler kurulunda karara bağlanacak. Aile birliğin katılmasıyla birlikte alınan karar doğrultusunda değişen kıyafet dört yıl boyunca değiştirilemeyecek. Ve değişiklik de kademeli olarak yapılacak. Birinci sınıftan başlayacak, iki, üç, dört diye devam edecek. Bu şekilde bir kademeli değişiklik olduğunda da işte ara sınıflardaki öğrenciler yeni bir kıyafet almak zorunda da kalmamış olacak. Bu değişiklik e, hakikaten ülkemiz açısından daha iyileştirici, daha güzel bir değişiklik oldu. Biz de e, bunun takipçisi olarak e, okullarımızla ilgili diyalogları sürdürüyoruz.